Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selen. Tekrar birlikteyiz. Sizlere yeşil soğan yetiştirme ilgili pratik bir yöntemden bahsedeceğim. Evde siz de dilerseniz deneyebilirsiniz. Yaptığım örnek bu şekildedir. Organik, lezzetli, sağlıklı. Bence çok güzel görünüyor. Sizce öyle değil mi? İhtiyacımıza göre dağla kesip tüketebiliriz. Böylelikle evimizde sürekli yeşil soğanımız olacak. Evet arkadaşlar, öncelikle bir buçuk litrelik plastik su kabını bu şekilde kesiyoruz. Ve dibini bu şekilde dibe doğru batırıyoruz. Evet, bu şekilde. Ve toprağın çürümesini önlüyoruz. E, drenaj yapmasını sağlıyoruz. En dipte biriken sular da zamanla zaten buharlaşır veyahut da kökler, kökler büyüdükçe geri emilim sağlar. Evet arkadaşlar. Birinci adım olarak to-, e, başlığını plastik şişenin zeminine bu şekilde yerleştiriyoruz. Bu kısmını, e, toprakla dolduruyoruz. Marketten satın aldığımız arpacık soğanları bu şekilde yerleştiriyoruz. Böyle dikey bir şekilde yerleştiriyoruz. Bu yaklaşık on tane alabiliyor zaten. Ee, sonra su veriyoruz ve işlemimiz tamamlanıyor. Ee, şimdi bu soğanlar, e, boy attıkça kırılmasını önlemek için de, e, böyle onu, e, tutması için bu şekilde yerleştireceğiz. Evet. Bakın bu şekilde yerleştirirsek kırılmasını da önleriz büyüdükçe. Bir de haftada bir de çok az su verirseniz yeterli olacaktır. Evet. Sonuç bu şekilde olacak zaten. Ee, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere.